Şimdi elimizdeki kaynaklara göre bugün e, yirminci yüzyılın başlarındaki en etkili Marksist düşünürlerden birine bakacağız. Ama adı bugün e, yani neredeyse hiç duyulmuyor. Karl Kautsky.
Evet, bu çok ilginç bir nokta.
Şöyle bir düşünün, bütün bir nesil Marksizmi onun kitaplarından öğrenmiş. Lenin gibi isimler bile ona usta demiş. Peki bu kadar merkezde olan bir figür nasıl oluyor da şey, tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolup gidiyor?
Bu hikayenin en can alıcı gerilimi gerçekten de. Yani bir yandan kendisine Marksizmin papazı deniyor.
Papası, evet.
Düşünce geleneğinin en yetkin yorumcusu kabul edilen bir teorisyen var. Diğer yanda ise bir zamanlar en büyük hayranı olan Lenin tarafından dönek ilan edilen ve siyaseten yapayalnız ölen bir adam.
İnanılmaz bir düşüş.
Kesinlikle. Bu incelemede de Jukka Granow'un makalesinden yola çıkarak bu yükseliş ve düşüşün arkasındaki fikirleri, kavgaları, hatta trajediyi anlamaya çalışacağız.
Harika. O zaman en baştan başlayalım. Marksizmin papası. Bu, yani bu bayağı iddialı bir ünvan değil mi?
Çok iddialı.
Neden bu adam bu kadar önemliydi? Onu bir kurum haline getiren neydi? Sadece iyi bir yazar mıydı yani?
Çok daha fazlasıydı. O dönemki konumunu bugünden hayal etmek e, biraz zor. Birincisi, o zamanlar dünyanın en büyük işçi partisi olan Alman Sosyal Demokrat Partisi'nin, yani S P D'nin baş teorisyeniydi.
Bu, Avrupa siyasetinin merkezinde olmak demek.
Aynen öyle. İkincisi, partinin efsanevi teorik yayın organı Die Neue Zeit dergisini tam otuz dört yıl yönetti. Bu dergi Rusya'dan Fransa'ya bütün Marksistlerin ne oluyor, ne bitiyor diye okuduğu bir referans noktasıydı.
Yani bir nevi düşünce dünyasının nabzını tutan kişiydi. Gündemi belirleyen bir editör.
Kesinlikle ama sadece soyut fikirlerle de kalmadı, çok somut işlere imza attı. Mesela bin sekiz yüz doksan birdeki ünlü Erfurt programının taslağını o hazırladı. Bu program Avrupa'daki neredeyse tüm sosyal demokrat partileri için bir model oldu.
Vay canına.
Ama asıl bomba şu, e, bu programı açıklamak için yazdığı Sınıf Mücadelesi kitabı ve e, Karl Marx'ın Ekonomik Öğretileri adlı eseri, kelimenin tam anlamıyla sosyalizmin ilmihali haline geldi.
İlmihal.
Evet, binlerce, on binlerce Avrupalı işçi ve aktivist karmaşık Marksist teoriyi bu basit anlaşılır kitaplardan öğrendi.
Anladım. Aslında Marx ve Engels'in o devasa, hani anlaşılması güç külliyatını kitleleri için bir nevi hap bilgi haline getiren kişi oydu.
Mükemmel bir tanım.
Mirasın popülerleştiricisi. Zaten bu sadece bir yakıştırma değil, gerçeğin ta kendisi. Engels hayattayken son yıllarında onunla çok yakın çalıştı.
Hı hı.
Marx'ın ölümünden sonra geride bıraktığı o devasa notları, mesela artı değer teorilerini ilk kez düzenleyip yayına hazırlayan da oydu. Yani hem mirası koruyan, hem düzenleyen, hem de kitlelere yayan kişi. Papa unvanı tam da buradan geliyor zaten.
Doktrine'nin koruyucusu. Tamam, Kautsky'nin ne kadar etkili bir figür olduğunu anladık. Peki bu kadar emin bir şekilde kitlelere anlattığı temel fikir neydi? Onu devrimin geleceğinden bu kadar emin kılan neydi? Biraz o kehanetin arkasındaki mantığı deşelim.
Kautsky'nin bütün düşünce sistemi, yani aslında üç temel sütuna dayanıyor diyebiliriz. Birincisi, Marx'ın Kapitalini yorumlama biçimi.
Nasıl yorumluyordu?
Ona göre Kapital sadece bir ekonomik analiz değildi, adeta fiziğin yasaları gibi kapitalizmin gelişiminin kaçınılmaz tarihsel yasalarını ortaya koyan bilimsel bir eserdi. Yani Kautsky için Marksizm bir inanç değil, geleceği öngörmeyi sağlayan bir şey, bir bilimdi.
Peki bu bilimsel yasaların en önemlisi, en kilit olanı hangisiydi?
İşte bu da bizi ikinci ve en meşhur sütuna getiriyor, kapitalist birikimin genel yasası dediği o meşhur kutuplaşma tezi.
Kutuplaşma tezi.
Evet, bu teze göre sistem doğası gereği sürekli olarak serveti daha az sayıda insanın elinde toplayacaktı. Küçük işletmeler büyük tekeller tarafından yutulacak, zanaatkarlar, küçük çiftçiler mülklerini kaybedip işçileşecekti.
Yani orta sınıf diye bir şey kalmayacaktı.
Aynen öyle. Sonuçta toplum bıçak gibi ikiye ayrılacaktı. Bir tarafta akıl almaz bir servete sahip küçücük bir kapitalist sınıf.
Diğer tarafta da nüfusun ezici çoğunluğunu oluşturan ve giderek daha da yoksullaşan bir işçi sınıfı.
Tam olarak bu. Kaynaktaki terimle immiseration, yani sefaletleşme. Bu kaçınılmazdı ona göre.
Ve bu keskin ayrım da devrimi patlatacaktı.
Kesinlikle. Devrim bir tercih değil bu, matematiksel sürecin zorunlu bir sonucuydu. Üçüncü sütunda tam bu çelişkiyi anlatıyor. Üretimin toplumsal karakteriyle mülk edinmenin özel biçimi arasındaki çelişki.
Bu biraz akademik geliyor kulağa.
Aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünelim, modern bir fabrikada bir araba üretmek için binlerce işçi, mühendis, tasarımcı birlikte çalışır. Yani üretim tamamen toplumsal bir eylemdir.
Bir takım oyunu gibi.
Evet, ama günün sonunda ortaya çıkan arabanın ve karın sahibi tek bir kişidir. Fabrikanın sahibi.
Mülk edinme ise özeldir. Kautsky diyordu ki bu saçmalık sürdürülemez. Üretim zaten toplumsallaşmış, geriye sadece mülkiyetin de toplumsallaştırılması kalmıştır.
Yani sosyalizm zaten kapitalizmin karnında büyüyen bir bebek gibiydi.
Harika bir benzetme, aynen öyle. Sadece doğması gerekiyordu.
Peki, bu kadar net, bu kadar bilimsel ve kaçınılmaz görünen bir tablo çizmişken, ilk ama diyen, bu kusursuz makineye çomak sokan kim oldu? Hikayenin kırılma noktasına geliyoruz sanırım.
Hem de ne kırılma. İlk ve en yıkıcı darbe en yakınından, can dostu ve çalışma arkadaşı Eduard Bernstein'dan geldi.
Kendi ekibinden yani.
Evet, tarihe revizyonizm tartışması olarak geçen bu olay, Marksist hareket içindeki ilk büyük aile kavgasıdır. Ama burada çok kritik bir nüans var. Bernstein çıkıp da senin teorin mantıksal olarak hatalı demedi.
Ne dedi peki?
İtirazı çok daha sarsıcıydı. Teorin kağıt üzerinde harika olabilir ama gerçek hayata uymuyor, dedi. Yani itirazı teorik değil, ampirikti.
Yani resmen kral çıplak dedi, pencereden dışarı bakıyorum ve senin anlattığın dünyayı göremiyorum mu diyordu.
Mühendisler, memurlar gibi yeni orta katmanlar doğuyor. İşçi sınıfı da sürekli sefalete sürüklenmiyor. Sendikal mücadeleler sayesinde ücretleri artıyor. Yaşam standartları yavaş da olsa yükseliyor.
Bu, bu Kautsky'nin bütün o kaçınılmazlık teorisinin temelindeki domino taşını çekip almak gibi bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü eğer kutuplaşma ve yoksullaşma kaçınılmaz değilse, o zaman devrim de kaçınılmaz değildir.
Evet.
İşte Bernstein'ın vardığı o sapkın sonuç buydu. Eğer sistem kendi kendine reforme edebiliyorsa neden her şeyi yıkıp yeniden yapalım ki?
Belki de reformlarla ilerleyebiliriz diyordu. Aynen öyle. Belki de reformlarla kapitalizmi yavaş yavaş dönüştürerek sosyalizme ulaşabiliriz. İşte bugün bildiğimiz sosyal demokrasinin teorik temelleri bu kavgada atıldı.
Kautsky'nin tepkisi ne oldu?
Öfkeyle karşılık verdi. Bernstein'ı büyük resmi görememekle, anlık verilere kanmakla suçladı. Ama o çatlağı bir daha asla kapatamadı.
Peki Kautsky'nin kafasındaki o kaçınılmaz devrim nasıl gerçekleşecekti? Yani bu kadar dikkatli, bu kadar teorik bir adam barikatlar, silahlı ayaklanmalar mı hayal ediyordu? Bu beni gerçekten meraklandırıyor.
İşte bu nokta Kautsky'nin trajedisini anlamak için kilit nokta. Çünkü o devrimin şiddet yoluyla olmasını beklemiyordu. Tam tersine parlamenter seçimler yoluyla tamamen barışçıl ve demokratik bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyordu.
Bir saniye, bu inanılmaz. Yani yirminci yüzyıl devrimler tarihinin kanlı manzaralarını düşününce, o dönemin en büyük Marksist teorisyeninin bir sandık devrimi beklediğini söylüyorsunuz.
Evet, aynen bunu söylüyorum.
Bu biraz naif bir beklenti değil mi? Tarih bize gücü elinde tutanların onu sandıkta kaybettiler diye kolayca teslim etmediğini göstermiyor mu?
Kesinlikle öyle.
Ve bu eleştiri o zaman da ona en çok yöneltilen eleştiriydi. Ama Kautsky'nin mantığı şuydu: benim kutuplaşma tezim doğruysa işçi sınıfı zaten nüfusun yüzde seksenini, yüzde doksanını oluşturacak.
Hı hı.
Genel oy hakkı olan bir demokraside bu ezici çoğunluk sandığa gittiğinde iktidarı kazanması kaçınılmazdır. Neden maceraya atılıp kan dökelim ki? Hatta ustası Engels'e atıfta bulunuyordu. Engels de son yazılarında o romantik barikat savaşları döneminin artık bir intihar olduğunu yazmıştı.
Anladım. Yani ona göre yapılması gereken tek şey sabırla örgütlenmek ve doğru zamanı beklemekti.
Sabırla örgütlenmek, kitleleri eğitmek ve doğru zaman geldiğinde seçimle iktidara gelmek.
Evet. Bu pozisyonu parti içindeki radikalleri çıldırtmış olmalı.
Hem de nasıl? Rosa Luxemburg ve Anton Pannekoek gibi isimler Kautsky'nin bu stratejisiyle resmen alay ettiler.
Ne diyorlardı peki?
Buna devrimci bekleyiş ya da daha iğneleyici bir ifadeyle pasif devrimcilik dediler. Onlara göre burjuvazi, iktidarı mecliste kaybettiği an orduyu devreye sokar, bir karşı devrim başlatırdı. Bu yüzden genel grev gibi daha aktif eylemlerle hazırlıklı olmak gerektiğini savunuyorlardı.
Kautsky ise maceradan kaçınıyordu.
Bir veba gibi kaçınıyordu. Partinin o milyonlarca üyeli devasa örgüt yapısı onun için kutsaldı. Onu tehlikeye atacak hiçbir şey istemiyordu.
Ve geldik hikayenin zirve noktasına. En dramatik kopuşuna. Bir zamanlar öğrencisi ve hayranı olan Lenin, nasıl oldu da ustasına o meşhur dönek damgasını vurdu? Bardağı taşıran son damla neydi?
Bardağı taşıran son damla Ekim bin dokuz yüz on yedideki Bolşevik devriminin ta kendisiydi. Kautsky bu devrimi duyduğunda sevinmek yerine şey, dehşete kapıldı ve onu çok sert bir dille eleştirdi. Lenin için bu affedilemez bir ihanetti.
Neden dehşete kapıldı?
Kautsky'nin temel argümanı şuydu: bu devrim zamansız ve erken olmuştu. Rusya, sanayileşmemiş, nüfusunun ezici çoğunluğu okuma yazma bilmeyen köylülerden oluşan geri kalmış bir ülkeydi. Dolayısıyla sosyalist bir devrim için gerekli ekonomik ve sosyal ön koşullar mevcut değildi.
Yani klasik Marksist yol haritasına sıkı sıkıya bağlı kalıyordu. Önce kapitalizm gelişecek, sanayileşme tamamlanacak, işçi sınıfı çoğunluk olacak.
Ve ancak ondan sonra sosyalizm gelebilir. Tam olarak bu. Kautsky iki aşamalı devrim tezine inanıyordu. Rusya gibi ülkelerde önce bir burjuva demokratik devrim yaşanmalıydı. Bu devrim kapitalizmin önünü açacaktı.
Sonra da uzun bir kapitalist gelişim dönemi.
Evet. Ancak ondan sonra işçi sınıfı nüfusun çoğunluğu haline gelince sosyalist devrim gündeme gelebilirdi. Bolşevikler ise bu tarihsel aşamaları atlayıp kestirmeden gitmeye çalışmışlardı.
Kautsky için bu, Marksist bilimin temel yasalarını çiğnemekti.
Bir binayı temellerini atmadan çatıdan inşa etmeye benzetiyordu yani.
Aynen öyle.
Peki eleştirisi sadece devrimin zamanlamasına mıydı yoksa Bolşeviklerin yöntemlerine de mi karşıydı?
Yöntemlere kökten karşıydı. Bolşeviklerin kurucu meclisi dağıtmasını, diğer sol partileri yasaklamasını ve kurdukları proletarya diktatörlüğünü aslında küçük bir azınlığın, yani Bolşevik Partisi'nin nüfusun büyük çoğunluğu üzerindeki acımasız diktatörlüğü olarak gördü.
Demokrasiye ihanet olarak gördü.
Kesinlikle. Bunu demokrasiye ihanet olarak kınadı. Lenin'in cevabıysa tarihe geçen o ünlü broşürü yazmak oldu. Proletarya Devrimi ve Dönek Kautsky. Ama burada kaynak metninin de işaret ettiği çok çarpıcı bir nokta var.
Nedir o?
Yani bir saniye, bu çok ilginç bir bakış açısı. Bütün tarihsel anlatıyı tersine çeviriyorsunuz. Eğer biri dönek ise, yani Marksist teorinin özünden sapan biri varsa bu kişi Kautsky değil de,
Tarihsel aşamaları hiçe sayıp hazırlıksız bir ülkede sosyalizmi zorla kurmaya çalışan Lenin olabilir mi diyorsunuz?
bu tamamen hangi Marksist yoruma sadık kaldığınıza bağlı bir tartışma. Ama evet, Kautsky'nin perspektifinden bakınca asıl sapkın olan, bilimin yasalarını çiğneyen kişi Lenin'di. Fakat tarih bildiğimiz gibi kazananlar tarafından yazılıyor.
Ve o kavgayı kazanan Lenin oldu.
Maalesef evet.
Gerçekten çarpıcı bir nokta. Peki bu büyük teorisyene ne oldu sonra? Marx veya Lenin kadar, hatta Rosa Luxemburg kadar bile adını duymuyoruz bugün. Bu kadar parlak bir yıldız nasıl bu kadar sessizce söndü?
Kautsky'nin siyasi ölümü Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı kutuplaşmayla hızlandı. Öncelikle liderliğini yaptığı İkinci Enternasyonal, yani Uluslararası Sosyalist Hareket, savaşı engelleyemedi.
Daha da kötüsü,
Herkes kendi ülkesinin safına geçti.
evet, her ülkenin Sosyalist Partisi kendi devletinin savaş çabalarını destekledi. Bu, Kautsky'nin temsil ettiği enternasyonalist idealin tam bir iflasıydı.
Kendi partisi S P D'nin tavrı da onun için kişisel bir darbe oldu sanırım. Şu meşhur savaş kredileri meselesi.
Evet, bu onun itibarını en çok sarsan olaydı. Kendi partisi S P D, Alman İmparatorluğu'nun savaş bütçesine mecliste evet oyu verdi. Kautsky buna kişisel olarak karşıydı ama...
Ama sessiz kaldı. Bir süre sessiz kaldı. Partisini kamuoyu önünde bölmemek için net bir tavır alamadı. Bu kararsızlık, Lenin gibi radikallerin gözünde affedilmez bir günahtı. Onlar için bu, işçi sınıfının davasını emperyalist bir savaş için satmaktan farksızdı. İhanet damgasını tam da burada yedi.
Anlıyorum.
Ve savaş bittiğinde dünya tamamen değişmişti. Onun o merkezci duruşuna artık yer kalmamıştı.
Kesinlikle. Savaş sonrası dünya, Moskova'ya bağlı devrimci komünistler ve batılı hükümetlerle işbirliği yapan reformist sosyal demokratlar olarak iki düşman kampa bölündü. Kautsky'nin o üçüncü yolu
Artık kimseye hitap etmiyordu.
kimseye, arafta kalmıştı. Komünistler için o, devrime ihanet etmiş, korkak bir sağcıydı. Sosyal demokratlar içinse fazla solcu, fazla teorik, hala modası geçmiş bir devrimden bahseden rahatsız edici bir sesti.
Ne kadar trajik.
Çok trajik. Düşünsenize, bir zamanlar bir ideolojinin papasısınız ama öldüğünüzde ne komünistler sizi istiyor ne de sosyal demokratlar. Zamanla partisinden koptu, dergisini kaybetti, siyasi olarak tamamen yalnızlaştı. bin dokuz yüz otuz sekizde Amsterdam'da sürgünde öldü ve son nefesine kadar kendisini iflah olmaz bir Marksist olarak tanımladı.
Özetle karşımızda Marksist düşünceyi bir nesil için şekillendiren, devrimin kaçınılmazlığına bilimsel olarak inanan ama bu devrimin e, sabırla, örgütlenerek, demokratik yollarla yapılması gerektiğini savunan bir teorisyen var.
Evet.
Fakat yirminci yüzyılın o acımasız şiddet dolu tarihi, onun o düzenli ve sabırlı yol haritasını paramparça edip geçti.
Aynen öyle. Ve Kautsky'nin hikayesi size teorinin ve pratiğin, ideallerin ve tarihsel gerçekliğin ne kadar karmaşık bir şekilde iç içe geçtiğini gösteriyor. Onun, kapitalizmin kendi iç çelişkileriyle çökmesini bekleyen sabırlı stratejisi mi doğruydu?
Yoksa Lenin'in koşullar olgunlaşmamışken bile inisiyatif alıp tarihi hızlandırma hamlesi mi?
İşte bu, Marksist düşünce içinde hala cevabı net olarak verilememiş o büyük sorulardan biri.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda size şöyle bir soru bırakalım o zaman. Bir fikrin zamanla modası geçmiş veya dönekçe olarak görülmesi, fikrin kendisinin mi özünde yanlış olduğunu gösterir, yoksa sadece dünyanın o fikrin öngördüğü yoldan bambaşka, daha acımasız bir patikaya sapmış olmasını mı? Karl Kautsky'nin unutulmuş mirası belki de en çok bu soruyu düşündürüyor.